Dün Milliyetçi Hareket Partisi'nin kurultayından çıkan sonuçlar böyleydi. Peki kurultayda neler yaşandı, ortam nasıldı? Bu soruların cevaplarını dünkü kurultaya katılan ve Marmaris'e bugün dönen, ayağının tozuyla da bültenimize katılan Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanı Ali Aygün'den alacağız. Sayın Aygün, yanımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Efendim, ilk sorum şöyle. Dün partiniz 10. olan kongresini gerçekleştirdi. Genel başkanlık için 3 isim yarıştı ve MHP'li delegeler yine Devlet Bahçeli dedi. Siz de oradaydınız. Salonda atmosfer nasıldı? Seçim sonrası çıkan tabloyu kısaca değerlendirir misiniz?
Kurultayımız çok bir kalabalık bir şekilde geçti. Bir düğün havasında, bir şenlik havasında, demokrasinin en güzel şekliyle geçti. Delegelerimiz her şeyden memnundu. Biz de memnunduk. İnşallah herkese hayırlı ve uğurlu olur. Ve ortam çok güzeldi, çok da kalabalıktı.
Peki Sayın Aygün, 29 Ekim'de Devlet Bahçeli bir takım açıklamalarda bulundu ve polisin alternatif kutlamalara sert müdahalesine onay verir bir tavır sergiledi. Gerek görürse polis bu durumlarda müdahale etmelidir dedi. Sizce Bahçeli'nin en yakın rakibinin 441 delegenin oyunu almış olmasında bunun etkisi olabilir mi?
Bence bunun etkisi olmaz. Delege takdir gördü. Koray Aydın Bey 400 oy verdi. Fakat Sayın Genel Başkanımız güzel de çalışmalar yaptı. Bu tepki değil. Bu delegenin takdir ettiği bir şey yani. Genel Başkanımız aldığı oy da güzel bir oy, kötü bir oy da değil. Seçimlere de bu kalabalık da bunu gösterdi. Ne kadar kalabalık olduğunu. Tabanın ve delegenin istediği şekil bu şekilde.
Peki efendim, bu sonuç ışığında il veya ilçe yönetiminde herhangi bir değişiklik söz konusu mu yoksa mevcut kadrolarla devam mı edilecek?
Vallahi onun kararını biz veremeyiz. Biz seçimlerde Genel Başkan'ın her zaman yanındaydık ilk çalışmalarımdan beri. Ve ülkücü arkadaşlarımıza ben inanıyorum ki Genel Başkan'ın liderimize tabidir. Her zaman da devam eder. Bir de bu kongrede benim en güzel hoşuma giden şey vardı. AKP'nin kongresinde onu koru olarak başka birine getirdiler. Ama bizim onur konuklarımız dünya temsilcileri hepsi tek tek geldiler. Bize onur ve şeref verdiler, gurur verdiler. Çok da memnun olduk. Teşekkür ederim.
Peki efendim, Büyükşehir Yasası çok tartışılan konulardan biri ve yerel seçimler öncesi Muğla'nın da büyükşehir olması konuşuluyor. Eğer Muğla büyükşehir olursa Milliyetçi Hareket Partisi nasıl bir yol haritası belirleyecek?
Bizim kongremiz zaten kalabalık olması bu yerel seçimlere yansıyacak. Çok güzel bir şekilde yansıyacak. İnanıyoruz ki yerel seçimlerde Milliyetçi Hareket Partisi hem Muğla'da hem Marmaris'te çok güzel başarılar gösterecek. Ben buna inanıyorum. Aynı Fethiye gibi. Büyükşehir'e ve Marmaris'e talibiz yani. Biz de varız.
Peki efendim, Marmaris'teki tek MHP'li belediye başkanı Sayın İspirli.
Evet.
İlçe teşkilatı olarak Sayın İspirli ile olan ilişkiniz ne durumda? Büyükşehir Belediye Başkanı adaylığı için MHP ilçe teşkilatı nasıl bir yol izleyecek?
Biz İdris Bey'le görüşüyoruz.
Hı hı.
Yani partimize geliyor. Devam gelip gidiyor. Çalışmalarına memnunuz. İleride değerlendireceğiz. Çünkü 3-5 tane arkadaşımız var partimize gelip aday olmak isteyen. Güzel isimler var. İdris Bey'i de seviyoruz. Kendisine çalışmanı takdir ediyoruz. Zamanı geldiğinde açıklayacağız.
Peki efendim, benim sormak istediğim sorular bu kadar.
Ben teşekkür ederim.
Sizin söylemek istediğiniz bir şey varsa?
Ben kongrenin Türkiye'ye çok hayırlı olacağına inanıyorum. Marmaris'e hayırlı olacağına inanıyorum. Ve bundan sonra Milliyetçi Hareket Partisi güzel şeyler yapacak. Bunu herkes görecek.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık.
Sağ ol.
Evet değerli izleyenler, ana haber bültenimiz tüm hızıyla devam ediyor. Sakın bizden ayrılmayın.